Selamlar, ben Enes Bahtiyar. Skilled Hub'da program yöneticisi ve Unity eğitmeniyim. Yaklaşık olarak üç yıldır Unity üzerine eğitimler veriyorum. Skilled Hub'da düzenlediğimiz program altı ay sürüyor. Sıfırdan ileri seviyeye kadar birlikte ilerliyoruz. Düzenlemiş olduğumuz müfredat şimdiye kadar düzenlemiş olduğumuz programlardan gelen tecrübeyle birlikte şekillendi. Bu süreç içerisinde bir sürü oyun stüdyosuyla görüştük. Çok fazla üniversiteyle görüşüp oluşturduğumuz bir müfredat. üç grup projesi, iki Game Jam, ödevler ve derste yaptığımız projelerle birlikte en az on projeye ulaşmayı hedefliyoruz. Derslerimizin günlerini ayarlarken herkese uygun günler ayarlamaya çalıştık. Perşembe günleri sekiz on bir arası, cumartesi günleri on bir iki arası derslerimizi düzenleyeceğiz. Programı başarıyla tamamlayan arkadaşlarımız Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark Katılım Sertifikası ve Skilled Hub Başarı ve Katılım Sertifikası almaya hak kazanacaklar. Eğer aklınızda bir oyun fikri varsa ve bu oyun fikrini gerçekleştirmek istiyorsanız bu program tam olarak size göre. Programda görüşmek üzere.